Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Samsung S G H D dokuz yüz i cep telefonunun incelemesini yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce e, buradan tüm özelliğe çok teşekkür ediyorum. Kendisinin ne-, neredeyse cumartesi günü yaptığı çekilişte arkadaşlar bu telefonu kazandık. Kargoda ise cuma, cuma günü bizim elimize ulaştı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Kanalına abone olabilirsiniz bu arada. Ve o videoya da oradan ulaşabilirsiniz. O zaman şimdi incelemeye geçelim. Şimdi ilk başta tasarımına bakalım arkadaşlar. Tasarımına bakacak olursak ön tarafında şurada Samsung yazıyor arkadaşlar. Burada ahizesi var. Burada ise yönlendirme tuşları. Burada ise yazıları ve numaraları silme tuşu. Yani kısacası silme butonu diyebiliriz. Burada aramayı kapatma ve telefonu açma kapatma tuşu. Burada aramayı başlatma tuşu ve burada onaylama tuşları var arkadaşlar. Burada ise OK tuşu var. Ve bu arada bu telefon kızaklı bir telefon arkadaşlar. Böyle kızaklı. Burada numerik ve alfabetik, e, şeyler var, tuşlar var. Sol tarafına bakacak olursak burada ses açma ve kapatma butonları var. Burada ise hafıza kartı girişi var. Micro S D hafıza kartı girişi. O zamanlar destekliyormuş bu arada ve buradaki koruması çıkmış. Sağ tarafına bakacak olursak ise burada şarj girişi var. Bu şarj girişi neredeyse zor bulunan tiplerden. Gerçekten zor bulursunuz. Burada ise e, bu tuş çıkmış ama çalışan bir tuş var. Burada ise e, tek tuşla kamerayı açabiliyoruz arkadaşlar. Altına bakacak olursak bir şey yok. Üstünde de bir şey yok arkadaşlar. Arkasına bakacak olursak burada Samsung yazıyor. Burada da samsung mobile nokta com yazıyor ve kızaklı telefon olduğu için burada da ise üç megapiksel kameramız. Burada da ise aynamız. Bu aynanın ne işe yaradığını size söyleyeyim. Otofokus yapmamızı sağlıyor ve ayrıyetten selfie çekerken kendimizi daha net görebilmemizi sağlıyor. Ayrıyetten burada da flash da var. üç megapiksel bir kameraya sahip. O zamanlar için bayağı iyi bir kameraya sahipmiş. Şimdi telefonun teknik özelliklerine bakalım. Acaba telefonda neler var? Menüye gelelim. Menüde arama kaydı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Rehber var. Bu rehbere daha fazla girmek istemiyorum arkadaşlar. Zaten arama kaydına da girmeyeceğim. Çünkü orada e, arayacak kimse yok. Ve bu arada e, bu telefon da sim kartsız çalışmıyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Uygulamalar var arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar. Burada müzik çalar var gördüğünüz gibi. E, buradan hem müziklerimizi yükleyebiliyoruz.
Ondan sonra ses kaydedicimiz var arkadaşlar. Buradan sesleri kaydedebiliyoruz. Resim düzenleyicisi var. Burada çektiğimiz resimleri efektler ekleyebiliyoruz. Yazılar yazabiliyoruz. F M radyo var. O zamanlar için iyi bir özellik. Ve bu arada bu şarj girişi ayrıyetten kulaklık girişi de oluyor. Ancak biz onun kulaklığını bulmaya gerek yok. Bluetooth var. Bu Bluetooth e, güzel bir şey ancak e, pin koduyla bir şey bağlamayı sağlıyor. Ben de bilmiyorum. Java dünyası var. Burada ise Java yoluyla oyunlar ve programlar yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Dosyalarım var. Dosyalarda e, resimlerimiz var. Görüntüler dediğimiz şey. Burada daha fazla girmek istemiyorum arkadaşlar. Videolarımız var. Müzikler var. Bu arada müziklere bakalım. Doğal sesleri var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bahar var mesela. Ondan sonra yağmur. Ve benzeri bir sürü şey var. Mesela burada okyanus da varmış. Bunun mesela görüntüsü benim hoşuma gidiyor. Ve bu arada burada ekranda gördüğünüz şey, orada bir ekran lekesi var arkadaşlar. O zaten telefonda vardı arkadaşlar. Ondan sonra burada müzikler var. Müziklere de bir bakalım. Bu arada telefona bayağı bir müzik yüklenmiş. Size ilginç bir tane komik olsun diye e, size bir müzik dinlemek istiyorum. Aslında müzik değil. Bir kedi sesi arkadaşlar. Ondan sonra burada şelale sesi var. İnsanı rahatlatan bir ses türü bu arada. İşte böyle sesler var telefonumuzda arkadaşlar. Ondan sonra sesler var. Bu arada burada e, telefon içinde yüklenen sesler var. Diğer dosyalar var. Bellek durumu. Mesela bu bakalım yüzde kaç kalmış. Yarısından fazlası duruyor arkadaşlar. Boş. Yarısından fazlası boş. Ondan sonra mesajlar var arkadaşlar. Buradan mesaj yazabiliyoruz. Ancak bu kontörlü. Bunda mesaj yazarken kontörünüzden gidiyor arkadaşlar. Burada tarayıcı var arkadaşlar. Ancak bu tarayıcı e, eski bir şey olduğu için genellikle bağlanmıyor arkadaşlar. Bağlanırken hata yaşıyor. Hatta biz buna direkt çıkalım. Direkt çıkalım biz bundan hatta. Ondan sonra planlayıcı var. Bu planlayıcıda güzel özellikler var. Alarm var arkadaşlar. Alarm kurabiliyoruz. Takvim var. Not tutabiliyoruz. Dünya saati, hesap makinesi, dönüştürücü, zamanlayıcı var arkadaşlar. Kronometre. Bundan var. Başka bir şey yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kamerası var arkadaşlar. Kamerası bizim dediğimiz gibi üç megapiksel bir kameraya sahip arkadaşlar. Ee, bununla videolar çekebiliyoruz. Fotoğraflar çekebiliyoruz.
Evet, şu an arkadaşlar Samsung S G H D dokuz yüz i ile çekim yapıyorum. Bu video kalitesi arkadaşlar, sesimi böyle kaydediyor ve ayrıyetten kalitesi de böyle. Kalitesi düşük ama o zamana göre iyi bir performansı var. Ayarlar var bu arada. Telefonun asıl kısmı burası arkadaşlar. İlk başta saat ve tarih var. Buradan saat ve tarihimizi ayarlıyoruz. Telefon ayarları, ekran ayarları, ses ayarları, aydınlatma ayarları, şebeke ayarları, güvenlik, bellek durumu, ayarları sıfırla, yani komple telefonu sıfırla ve tuş yönetimi var arkadaşlar. Daha fazla da bir şey yok telefonda. Ee, ama telefon ekranı baya güzel ve bu arada arka teması da güzel bir teması var arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung S G H D dokuz yüz i cep telefonu incelemesini yaptık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalımıza abone olup yanındaki zil tuşunu açmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.